Afyonkarahisar'dan, evet, Anadolu'nun kalbinden, Frigya Vadisi'nden, Ayazini bölgesinden ve burası tarihi bir yer. Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi sokak köpeğimiz de yanımızda. Efendim, çok güzel bir yerdeyiz. Bence henüz daha görmediğiniz yerler buralar. Çok kısa sürede çok duyulacak bir yer burası. Hem tarih açısından hem kültür hem gastronomi olarak inanılmaz keyifli bir yerdeyiz. Evet, buralar şu anda eski aslına göre yeniden restore ediliyor. Gördüğünüz gibi her yer taş binalar ama aynı zamanda küçük küçük kaya mezarları, yaşam alanları var. Ve bu köy yakında bence Kapadokya'dan sonra görebileceğiniz en güzel yerlerden biri olacak. Ve buraya herkesi gelip görmesi için ve buranın hem tarihini hem kültürünü yaşamasını ve burayı solumasını isterim. Çünkü gerçekten muhteşem bir doğa var burada, kültür var ve gastronomi var. Afyonkarahisar deyip geçmeyin. İnanılmaz güzel yemekleri var, inanılmaz güzel tatlıları var ve tarihi var, kültürü var. Herkesi burayı görmeye bekliyoruz.